Geçen hafta Alanya deplasmanından 3 puanla dönen Galatasaray bu sefer kendi sahasında Büyükşehir Belediye karşısında 3 puan arayacak Galatasaray. Ve karşılaşmaya başlayan taraf ev sahibi Galatasaray, iki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi hücum eden taraf Galatasaray, şimdi Mostafa Mohammad pasını aktardı. Şimdi Emre Kılınç. Emre Kılınç geçen hafta golü vardı. Emre Kılınç ve gol. Daha karşılaşmanın başları. Dakikalarımız 13 ve Emre Kılınç'ın golüyle Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Emre Kılınç gollerine devam ediyor. Ve işte gol sevinci Emre Kılınç'ın. Ve işte gol bu şekilde. Mostafa Mohammad asisti yaptı Emre Kılınç. Bu haftayı da maç geçmiyor Emre Kılınç. Şimdi Galatasaray Emre Kılınç'a geliyor. Şimdi Etobo aldı topu. Etobo. Şimdi Mostafa Mohammad. Mostafa Mohammad derinlemesine pas. Onyekuru. Gol pozisyonu. Onyekuru. Fark 2'ye mi çıktı? Ve fark 2'ye çıktı. Daha dakika 17'yi gösterirken Galatasaray iki farklı üstünlüğe geliyor. Golün adı Henry Onyekuru. Galatasaray çok güzel organize geliyor. Ve işte derinlemesine çok güzel bir pas. Onyekuru çok güzel bir vuruş ve fark 2'ye çıktı. Galatasaray yeniden hücum eden taraf Onyekuru. Şimdi Emre Kılınç topu aldı. Emre Kılınç geçti rakibini. Emre Kılınç ortaladı. Arda Turan vurdu ve gol oldu. Volesini yapıştırdı ve Arda Turan'la Galatasaray farkı bir anda 3'e çıkardı. İlk yarım saatte Galatasaray şov yapıyor. Bu sefer golün adı Arda Turan oldu. Emre Kılınç bu sefer asisti yapan taraf oluyor. Ve işte volesi Arda Turan'ın. Çok güzel bir gol ve işte başka açılardan Arda Turan'ın düzgün vuruşu. Şimdi Novikovas'la sol kanattan geliyor Büyükşehir Belediye Erzurum. Novikovas çok süratli Novikovas. Novikovas Galatasaray defans uyudu. Orta pozisyonu Novikovas ortaladı. Bir şut ve gol. Cenk Ahmet'in golü ve işte gol pozisyonu bu şekildeydi. Cenk Ahmet bu sefer volesini yapıştırdı ve farkı 2'ye düşürdü. Gol yağmuru Türk Telekom stadında ve işte Muslera ayrı köşelere gidiyor. Galatasaray yeniden hücum eden taraf Arda Turan pasını aktardı. Mostafa Mohammad. Mostafa Mohammad vurdu. Kaleci son anda. Defans Büyükşehir Belediye Erzurum gol önledi. Ve karşılaşmada ilk yarıda son düdük çaldı. İlk yarıda gol yağmuru var ve 4 gol var. 3'ü Galatasaray'dan, biri ise Büyükşehir Belediye Erzurum'dan ve işte Cenk Ahmet ekranlarda bir kez gol denemesi yaptı. Onda da başarılı oldu ve farkı 2'ye düşüren taraf olmuştu. Karşılaşmada ilk yarı sonucu Galatasaray 3, Erzurum 1. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Ve Onyekuru ile geliyor Galatasaray. Şimdi Mostafa Mohammad topu aldı. Şimdi Emre Kılınç kaleciyle karşı karşıya vurdu. Kaleci son anda ve defans golü önledi. Geri dönen top. Top Galatasaray'da. Arda Turan çok güzel bir gol imza attı Arda Turan. Mükemmel bir gol. Geri dönen topta Arda Turan'ın şutu. Çok düzgün bir şekilde gol oldu. Ve birazdan tekrarını da izleyeceğiz. Arda Turan mükemmel bir gol. Ve işte Arda Turan'ın golü. Top kendisine geldi. Bekletmeden vuruyor Arda Turan ve köşeyi çok güzel bir noktaya bıraktı ve işte göğsüyle bu şekilde topu alıyor ve şutunu çekti. Direğe doğru nişanladı. Galatasaray hücum eden taraf. Şimdi sağ kanattan geliyor Galatasaray. Şimdi Kerem aldı topu. Kerem bomboş gidiyor. Kerem orta pozisyonu. Galatasaray 5. gol için yüklendi. Kerem ortaladı. Onyekuru ve gol! 5-1 oldu skor. Golün adı Henry Onyekuru. Sağ kanatta Kerem'in ortasında. Gole katkısı büyük Onyekuru'ya. Ve işte gol pozisyonu. Kerem'in ortası bu şekilde. Çok güzel bir voley Onyekuru'dan ve farklı köşelerde. Şimdi Galatasaray topu kazandı. Şimdi Mostafa Mohammad. Şimdi yeniden Kerem aldı topu. Pasını aktardı. Mostafa Mohammad. Gol pozisyonu. Mostafa Mohammad ortaladı. Onyekuru. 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 Çok gol attı bu şekilde. Onyekuru şova başladı. Ve işte gol pozisyonu. Top kaybı geldi. Büyükşehir Belediye Erzurum top kaybı sonrası golü yiyor. Golü atan futbolcu ise Onyekuru oluyor. Şimdi Büyükşehir Belediye Erzurum Atıf'la geliyor. Şimdi Gomez aldı topu. Sıyrıldı rakibinden. Gol pozisyonu. Gol pozisyonu. Büyükşehir Belediye Erzurum farkı 4'e düşürdü. Ve Galatasaray defansı bir anda uyudu. Ricardo Gomez bu hatayı affetmiyor ve farkı bir anda 4'ü düşten gol atıyor. Ve işte defanstan bu şekilde kurtuluyor Ricardo Gomez ve Muslera ile karşı. Şimdi topu alan ve Büyükşehir Belediye Erzurum Ricardo Gomez'le gelecek. Dakikalar 74. Ricardo Gomez. Defans çok büyük hata yapıyor Galatasaray'da. Galatasaray'da defans oyuncuları çok yoruldu. Ricardo Gomez bir gol daha attı. Dakikalar 75. Gol yağmuru Türk Telekom'da ve işte Ricardo Gomez, ama defans şu an yorgunluk belirtileri gösteriyor Galatasaray'da ve Muslera hiçbir... Şimdi Büyükşehir Belediye Erzurum serbest atışla Novikovas ortasını açıyor. Ricardo Gomez! Ricardo Gomez ve bir gol daha. Hat-trick yapıyor Ricardo Gomez. Bu sefer duran toptan Ricardo Gomez golünü atıyor ve fark 2'ye düştü. Karşılaşmanın sonlarında Büyükşehir Belediye Erzurum farkı iyice düşürdü ve rakibine yaklaşıyor 6-4.
Şimdi Galatasaray bir 7. gol denemesi. Artık duraklama anlarındayız. Galatasaray artık karşılaşmayı kazandı diyebiliriz. Şimdi Büyükşehir Belediye Erzurum topu kazandı dediğimiz anda son düdük geldi. Ve Galatasaray gol yağmuru geçen karşılaşmadan 6-4'lük farklı bir tarifeyle karşılaşmayı kazanıyor ve 3 puanın sahibi oluyor ve Henry Onyekuru ekranlarda hat-trick yaptı Onyekuru.